Arkadaşımla video çekiyoruz. Uzun zaman oldu. Evet, gördüğünüz gibi. İlk defa, neredeyse ilk defa oluyor yani. Hadi başlayalım o zaman. Hazır de.
My foot, your face, it's on.
Evet arkadaşlar, şey olmuyor yani.
Dur ben şuraya.
Evet. Hazır dedim ama arkadaşımınki bayağı oldu arkadaşlar yani. Hiç neredeyse Brawl Stars videosu çok az çektim sayılır. Roblox videolarım da vardı. Oyun dünyası sonuçta, değil mi? Evet, başlıyor. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Karşıdakiler iyi yani.
My foot, your face, it's on.
Ben ona yaklaşamıyorum aga. Edgar ya, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Aa, nasıl esin ya? Abi gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Edgar, koşar mısın? Arkadaşlar yayın gibi oldu ya bu de. Sessiz sessiz kaldık valla. Geber artık. Geber ya Edgar, neden atlıyorsun ya? Of. Neden atlıyor ya? Başlayacağım. Öldü o. Öldü. Ben ölürüm büyük ihtimalle. Ya ben neden daldım ya? Al yedik ya. Oo, Emir. Ama yedik. Artık çok geç. -5.
It's time for some action.
Şuradan Spike kasabilir miyiz? Biraz da Spike kasıp herhalde iyi gelir.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Yanlış aldık oğlum. Hemen şuradan yapalım. Evet, kazanmak için iki gol at dedi. Lan oğlum biliyor zaten ya. Bak, o karşı kötü biraz yani. Ama oynayışlarına bağlı.
Evet. Of. Lan ne çabuk ölüyor ya. Abi. Böyle işini. Spike ne ara doldurdun ya? Ne ara doldurdun ya? Acayip hızlı dolduruyorlar. Gol. Attık hemen. Ya ne yapıyorsunuz ya? Arkayı boş bırakıyorsunuz. Oo. Ya vurmuyor abi bu. Oh, yemedik en azından ya. Colette öldürüyor herkesi ya. Of, kalede biri var ya. Hadi hadi hadi. Kerem 02. Lan oğlum Taylandlı mı lan biri? Arkadaşlar Taylandlı var lan sanki. Biliyor musunuz? Tekrar söyleyeyim, abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Olamaz. Olamaz. Kontra atak çıkıyorlar. Oğlum 3'e 1 atamaz herhalde, değil mi? Bak atamadı zaten. Atamaz. Bana göre. Of. Ölüyoruz ya arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyoruz ama ölüyoruz arkadaşlar ya. Şöyle ben şuraya bir göndermez miyim? Lan yedik mi? Oh. Top top. Ah! Dilim dönmüyor arkadaşlar ya. Ve yeniyoruz galiba arkadaşlar. Ah, canım 203 oldu. Oh. Oo, son dakika arkadaşım attı. Zaten isminden de gördüğünüz gibi Emir adı. Ne oynasam? Spike'dan Dynamike mi oynasam ya? Dynamike oynamayı bilmiyorum neredeyse arkadaşlar ya. Hadi başlayalım arkadaşlar. Çiçikoş. Uf, iyi. Evet. Tamam.
Arkadaşlar biraz yürüdük. Of. Emojilerim. Olamaz lan, yardım yardım ya. Ne oluyor? Chest. Anthony. Arkadaşlar kaçıyorlar ya. Konuşmayı unuttum. Odaklanıyorum ya oyuna. Arkadaşlar. Adamda lan baz. Bazı mı? Ananı. Hop. Lan benim golümü çaldı. Oh. Oha lan ikisini de yeter. Ve gol arkadaşlar bitti. Ya ne yapıyor ya arkadaşlar? Evet. Dynamite'le iyi oynadık.
12.200 kupa oldum.
Çok iyi. Şimdi ya kol.
Kutudan sonra ben de.
Tamam. Oh.
Hadi hadi.
Uf.
Max Robot'u bir attı.
Karşıya. Evet. Doğru söylüyor. Yani ben Carl'a karşı hiçbir şey yapamam. Carl uzak menzilli bir karakter. Ayrıca efsanevi
Sen çok sıkıntı var.
Colt. Evet. Cordelius da beni zorlar. Baksana. Cordelius beni öldürüyor. Evet arkadaşlar. Artık çok geç öldük. Ay ne ölmesi arkadaşlar. Dilim dönmüyor lan benim. Yok vaka vaka. Sen beni anlamıyorsun.
Sen kesin ya.
Ya yenildik abi ya. Mendal demiştin değil mi?
Evet, sen ben de zaten ya.
Tamam.
Ben de
Hemen mendimizi alalım. Neredesin? Mendis Candies.
Umarım yener bir tur ya.
Evet. Evet.
Tabletim birazcık kötü kasıyor.
Neyse arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Oha.
İsviçreli adam o.
Karşıya güneş mi attı?
Tara. Evet. Lan ben bendeydim doğru ya lan.
Arkadaşlar.
Unuttum bir an. Ya abi oynanıyor mu cidden burada? Abi bağlantım kesildi.
Nasıl?
Evet. İnternette sık. Heh geldi.
Oynamadık mı? Yedik.
Ben öldüm mü?
Hı hı. Ben de öldüm.
İnternet gitti bende.
Ben öldüm.
Ama gerçekten gitmiş ha.
Hı hı.
Arkadaşlar burada bir oynayamama şey oldu da. Abi ben ne yapayım bunlara ya? Uf, taradım. Hop yana. Lan nasıl? Arkadaşlar görmediniz mi? İçeri giriyordu.
Try my special candy.
Ha. Of. Ya. Of. Keşke daha kullanabilseydim. Orada ne güzel arkadaşlar. Orada ne güzel şeye basacaktım.
Caramel. Lollipop
Bence attık. Evet. Nuh attı arkadaşlar.
One taste is all it takes.
Ben çok kötü oynuyorum.
Hadi. Attık onu. Attık attık.
Bitirdik, güzel.
Ve
Çok iyi yendik bu maçı.
arkadaşlar bitiriyorum. Hepinize bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.